Arkadaşlar selam. Bugün size kontrayı anlatmak istiyorum biraz. Kontrada biliyorsunuz çoğu insanın bilmediği ve çoğu insanın istemeden yaptığı bir hareket. Hareket mi neyse işte. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, kontrasız motor kullanamazsınız. Yani kullanırsınız ama isteyerek kullanamazsınız. Tamamen refleks gidersiniz. Tehlike anında bir köpek çıktı, bir şey oldu. O zaman kaçmanız bayağı zorlaşır. Yani şanslı değilseniz kurtaramazsınız, öyle diyeyim. Kontrayı kesinlikle çok hakim olup onu refleks haline getirmeniz lazım. Yani tehlike anında sizin bakışlar kadar kontra da önemli. Sonuç olarak istediğin kadar bak, makineyi çeviremezsen döndüremiyorsun yani, bu kadar basit. Burada hani yapmanız gereken şey şu. E, gidonu terse, şimdi hiçbir zaman yukarıdan aşağı bir uygulama, bakın basıyorum yukarıdan hiçbir şey olmuyor ama ileriye doğru ittiğim zaman bakın hiçbir şey yapmıyorum. Direkt dönüyor. Yani sizin yapmanız gereken şey ileriye itmek. Aşağı bastırmak değil. Yani bana çeşitli sorular geliyor böyle, aşağı bastırıyorum, işte böyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Arkadaşlar bakın, ileri itmedikçe bu motor hiçbir şekilde oynamaz. Bakın ittiriyorum dönüyor, ittiriyorum dönüyor. Öyle düşünün. Motor iste-, sizin tahmin ettiğinizden çok daha iyi dönüyor. Tahmin ettiğinizden çok daha iyi duruyor. Ama bunları biz yapamıyoruz. Yani önemli nokta burası. Hani biz kendimizi geliştirmemiz lazım. İşte yok motor dönmüyor, motor etmiyor. Ya tabii ki her motorun dönüşü aynı değil. Her, her motorun gidişi de aynı değil. Her motorun freni de aynı değil tabii ki ama her motorda mantık aynı. Yani iki tekerlek üzerindeysen bu bisiklette de böyle. Yani sırf motor olması da gerekmiyor. Gidonu terse itersen döner arkadaş. Yani bu kadar basit. Sizin onu refleks haline getirmeniz lazım. Ve hızlı makaslarda yani. Benim işte trafikte hani böyle aralara giriyorum ediyorum. Bakın mesela. Kontra verdim döndüm. Kontra verdim düzelttim. Hep kontrayla. Her şey kontrayla. Bakın bakış da tabii ki çok önemli. Bakın kontra verdim sola geçtim. Kontra verdim yatırdım. Yani önemli olan şey kaldırırken de kontrayla kaldırıyorsunuz. Zaten kontrasız. Yani vücutla şöyle çektiğiniz zaman bakın ne kadar dönüyor bakın. Dönmüyor ki zaten makine. Çeviremiyorsunuz yani. Sizin orada yapmanız gereken şey kontra, yani kontra dediğim olay şu. Gidonu terse, yani lastiği böyle gittiğini düşünün. Lastik böyle giderken siz bu ileri giderken lastiği bu tarafa çevirirseniz, yani sağ gidonu ittirirseniz böyle döndüğü zaman ne olacak? Asfalt tam karşıdan, yani ileri doğru gitmek istediği için motorun dengesi bozulup sağa doğru yatmaya başlayacak. Aslında kontra motorun dengesini bozmak. Siz motorun dengesini bozarak istediğiniz oranda yatırıp istediğiniz gibi dönebiliyorsunuz. Tabii buna bakış da ekleniyor, gaz da ekleniyor, vücut pozisyonu da ekleniyor, her şey ekleniyor. Ama en başlangıcı benim, benim için soruyorsanız bakış ve kontradır. Onlar olmadan hiçbir şekilde kullanamazsınız. Oo, bakın Mini Cooper geldi bir tane. Şuna bir takılalım mesela. Gel gel.
Okay.